Erkeklerin kullandığı ürünlerde su istimal ihtimali var. Satarken ölçümüz ne olmalıdır? E, su istimal savcının belirleyebileceği bir şeydir. Su istimal eczacı belirleyemez. Yani benim sakalım var diye su istimal yapmaz mıyım? Veya adam sinek kaydı tıraş olmuş. Bu muhakkak su istimalcidir. Böyle mi diyeceğiz? Yani su istimal çocukta tespit edilebilir. Çocukta tespit edilebilir. Sarhoşta tespit edilebilir. Bildi, bildiğin bilik bir adamdır. Bu, bu hainin tekidir diye sabıkalıdır. Bunlar da nadir. Onlar sana gelmez zaten. Tanımadığı bir eczacıya gider. Binaenaleyh e, suistimal diye bir dosya, sabıkalılar dosyası savcılıkta olur. Eczacıda olmaz. Beni vicdanım sıkıştırıyor. İmanım sıkıştırıyor. Doğru. İmamı da sıkıştırıyor. Abdestsiz camiye gelenler vardır bir sürü. Senin yüzünden abdestsizlik okunuyor. Çık dışarı diyemiyor. O zaman sigara kokanlar camiye gelmesin. Üstelik de Efendimiz sarımsak yiyenler camiye gelmesin diyor. Sen sigara kokun. Caminin önden de geçme. Caminin tuvaletine de gitme mi demesi lazım. Yani konumumuzu çok da güçlü zannetmeyelim. Ticaret yapıyorsun sen nihayetinde. Ve bir dilekçe ile seni ihbar edebilir. Mesela nöbetçi olduğun gün eczanede. Tıbış tıbış vereceksin. Suistimal seni yedi. Reçete var elinde. Reçetesiz nesneyi niye satıyorsun zaten sen? Zaten reçetesizi satamazsın. E, reçete getirdiyse naz etme hakkın olmadığı gibi soru sorma hakkın da yok. Ama e, gerçekten vicdanı olan mümin bunları e, camla muhakkak görülecek yere değil rafa koyar Soruncu da şu anda bizde o boydan yok herhalde der. Ama burada ben size bunları satmayacaksınız, su ihtimal ihtimalini muhakkak dikkat edeceksiniz dersem, sizin bir de oraya hukuk mezunu, savcılık tatbikatı yapmış biri koymanız lazım. Yani eczacının, hele bu ülkede eczacının boyutu o boyut değil. Rabbim yardımcınız olsun. Ama burada tabi, Müsaadenizde müsaadenizle niye erkeklerin kullandığı ürünlerde su istimal deniyor da? Yani su kadın ve erkeğin ortak sorunudur. Yani sadece erkekler su yapmaz ki. Kadın da yapar. Belki burada gençlerin su istimali, çocukların su istimali diye bir başlık açabiliriz. Yani bunu erkek diye dayatmamız doğru değil diye düşünüyorum.